Altılının kral ve kraliçesi. Her koşuya en güvendiğimiz iki safkan verdik. Altılı ganyan kuponu yaparken verdiğimiz bu safkanları gözden kaçırmayın. Altılı ganyan İstanbul. Dördüncü koşu. İki nolu Jutment. Koşacak on safkan içinde bin dört yüz metre çimde en iyi mesafe derecesi bu safkanda ve bugün çok uygun. Grupta bu safkan koşuya ağırlığını koyacaktır.
beş nolu Bello Boy. Her geçen gün üstüne koyan bu safkan idman pistinde kusursuz görünüyor. sekiz yüz metre elli nokta iki rahat işinde koşuya yeşil ışık yaktı.
Beşinci koşu. Üç nolu Büyük Güntay. Son yarışında sert rakipler arasında varlık gösteremeyen safkan için grup çok uygun. Bugün sevdiği pistte ağırlığını koyacaktır.
yedi nolu Tunç Yılmaz. Artık geliyorum sinyali veren bu safkan idman pistinde kusursuz görünüyor. sekiz yüz metre elli üç nokta beş ve dört yüz metre yirmi yedi nokta beş işinde uçuyordu bu safkan.
Altıncı koşu. Bir nolu Estimate. Geçen sene iki bin sekiz yüz metre çimde Grup bir Ankara koşusunda mükemmel bir ikincilik yaptı. Bugün grup çok uygun, koşuya ağırlığını koyacak.
dört nolu Pranayama. Süratli yapısıyla koşuya tempo verecek bu safkan idman pistinde de kusursuz görünüyor. bin metreye bir nokta sıfır üç nokta dört rahat işinde pırıl pırıl ve sağlıklıydı.
Yedinci koşu. İki nolu İnebolu. Şampiyon Kazberk yavrusu bu safkan tam pist ve mesafesinde koşuyor. Gökhan Kocakaya ile bu safkan altı kez start almış, üç tane birincilik yapmış.
dört nolu İlle de Sürmeli süratli yapısıyla koşuya tempo verecek bu safkan idman pistindeki mükemmel koloplar yapıyor. bin metreyi bir nokta sıfır sekiz nokta beş rahat işinde dikkat.
Sekizinci koşu. İki nolu Fast Violent. Bu safkanın babası Gazi şampiyonu Greystrom. Uzunda bugün çok farklı koşacak. Uyumlu jokeyi Berat Abiş'le koşuyu kazanmaya yakındır.
Bir nolu Detonator. Uzun mesafede çok etkili koşmasını beklediğim bu safkan idman pistinde uçuyor. sekiz yüz metre kırk sekiz nokta iki ve dört yüz metre yirmi üç nokta yedi rahat işiyle hata affetmeyecektir.
Dokuzuncu koşu.
İki nolu Mertcan Tay. Kalabalık ve zor koşuda süratli yapısıyla koşuya tempo verip çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. İdman pistinde de sekiz yüz metreye elli beş rahat işiyle ses getirecektir.
dört nolu Yeni Sistem son yarışında nihayet istenen kıvama geldiğini gösterdi bu safkan. Gösterişçi safkanın Müslüm Çelik'te de uyumu mükemmel. Bugün üst sıraları kesinlikle zorlayacaktır bu safkan. Herkese, yarış severlerimize bol şanslar diliyorum.